Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz üzere sizlerle çok farklı bir konsept yapıyor olacağız. Bu konseptte de annemin makyaj malzemeleriyle günlük makyajımı yapıyor olacağım. Aslında bu video konusu altı yedi ay öncesine kadar yurt dışında bayağı popüler olmuştu ve trende falan çıkıyordu. Bu videoda hazır aylardır benim çekilecekler listemde duruyorken, evet okullar hazır bitmişken çekmenin tam vakti diye düşündüm. Şimdi direkt asıl konumuza geçiyoruz. İlk başta... E, Sampar isimli bir marka çıkıyor. Sanırım nemlen... Evet, nemlendirici olarak koymuş annem. Bu arada anneme dedim ki anne bana bir makyaj malzemelerinden küçük bir çanta hazırla. O da sağ olsun hazırlamış. Daha sonra Blistex koymuş. Lancome'un Hypnose Volume Apporte isimli maskarası. Aa, bunu ben vermiştim anneme. N Y X'in Precision Brow Pencil'ı. Bu ürün bayağı seviliyordu ama bana açık diye anneme vermiştim. Hatta bunları buraya koyayım, siz de görün ürünleri arkadan. L'Oreal'in artık bitmeye yüz tutmuş bir kapatıcısı. Lancome'un siyah göz kalemi. Anne, bunu nasıl sürüyorsun? Açmamız gerekecek tabii kullanırsak. Daha sonra markası yok ama anladığım kadarıyla Avon'un bu. Evet, hatırladım. Avon'un topçuklu bir allık bronzer karışımı ürünü. Annem eskiden bayağı bir Avon'cuydu ya. Şu anda o kadar değil de bütün ürünleri Avon'du neredeyse. M A C'ten Top isimli ruj. Bu Lancome'un bayağı eski bir ürünü hatırladığım kadarıyla. İsimler döküldü. Bronz renkte bir far desem değil, sanırım allık ama bitmeye de yüz tutmuş. Bir ürünü bitirmeden başka ürün almama özelliğimi kimden kaptım belli oldu <laughs> arkadaşlar. Ve bir sonraki de yine Avon'dan olduğunu düşün. Evet, Avon'danmış. Bu far paleti ikili. Şunu bitirmiş. Bu kahverengi güzele benziyor. Hmm. Bakalım. Hepsini deneyeceğiz şimdi. Evet, fondöten olarak bir şey kullanmayacağım. Yaz aylarında ben direkt kapatıcı kullanıyorum. O yüzden fondöten de istemedim. Ama ilk başta şu Sampar isimli kremle başlayalım bence. Ben hiç bu markayı duymadım. Siz duydunuz mu? Yani garip geldi. Cilde enerji veriyormuş ve yirmi dört saat nemlendirme vaat ediyor. Ki gerçekten şu anda güzel bir his verdi sanki. Oo, ferahlattı bayağı. Neymiş bu marka ya? Sanırım bu videoda on kere neymiş bu marka <laughs> dedim. Aa, sivilcem çıkmaya başlamış şurada. Beğendim bayağı. Güzel. Nemlendiricim bittiğinde annemden çalabilirim <laughs> bunu. Bir sonraki ürünümüz ise L'Oreal'in True Match isimli kapatıcısı. Çok koyu renkte geldi bana sanki. Bakayım. Koyu bu ya. Bu arada True Match'i ilk kez deniyorum. Kendim hiç denemedim daha önce. Ama bayağı ıslak bitişli mi? Acaba bozdu mu <laughs> ya da?
Yok ya, bozmamıştır. Daha yeni almıştı. Şuradaki sivilceme süreyim. Şuraya süreyim. Şu çeneme süreyim. Şuralara süreyim. E bu turuncu kaldı. Aa, annem gerçekten çok açık tenli bir kadın. Niye bunu kullanıyor? Şimdi buradan başlıyorum dağıtmaya. Ayo, koyu değilmiş ya. Günahını aldım annemin. Ama bana koyu değil yani. Bu anneme koyu gelecek gibi. Bunu böyle tüm yüzüme dağıtıyorum görmüş olduğunuz üzere. Bakalım gözaltını nasıl kapatacak. Bizim ailecek gözaltı problemimiz vardır. Gözaltı morlukları annemin de çok fazladır. O yüzden biz böyle bol kapatıcılı şeyleri çok severiz ailecek. Bunu bir fırça yardımıyla dağıttıktan sonra yani bir kusuru kalmadı gibi suratımın. Gerçi fondöten kullanmıyorum dedim. Bütün <laughs> kapatıcıyı yüzüme boca ettim. Ama sanırım alttaki nemlendiriciden dolayı bayağı parlak gözüküyor şu anda suratım. Beğendim. Şimdilik iyi gidiyor gibi makyajımız. Sırada kaşlarımızı yapmak var. Bu nasıl? Ha, hatırladım bunu. Bu arada kaşlarımı artık kendim almaya başladım. Sizce nasıl? Şöyle boşlukları dolduruyorum. Aslında açık kalmadı ya. Bunun rengi güzelmiş. Güzel oldu bana. Ve kolay sürülüyor. Evet, bu kadar doldurmak yeter gibi sanki. Bir de şuraya çok az. Ve dağıtalım bunu da. Evet, beğendim. Şimdi diğer taraf. Bu arada okullar bitti. Sınavlara girdiniz. Nasıl geçti L G S? Anladığım kadarıyla bayağı zor falan diyorlardı. Asla ama asla takmayın. Hiç değmez. Önemli olan gerçekten lise değil. Tabii ki de ister istemez birazcık takıyoruz nerede okuduğumuz vesaire ama tamamıyla sizlik bir olay. Ben çok kişi gördüm. Çok berbat liselerden mezun olup çok iyi puanlarla çok iyi yere gelenleri. Bu arada ben bunu sabitlemedim. Acaba sabitlesem mi? Ama annemin sabitleme pudrası yok. Aa, Blistex'imizi sürmedik. Onu sürelim. Normalde zaten çok kuru olan dudaklarım su içmeyince daha da kurumaya yüz tuttular. Şimdi sıradaysa ben bence şu krem rengiyle göz altlarımı sabitleyebilirim diye düşünüyorum. Evet. Bunun içinde kendi fırçalarımı kullanıyorum bu arada. Biraz sim var bunun içinde ama olsun. Bu arada havalar gittikçe sıcaklaştı. Tam yaz geldi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bir an önce denize girmek istiyorum. Havuza girmek istiyorum. Bakın üst taraflar dolmaya başlamış bile. Karşımdaki çocuklar beni izliyor şu anda. Gerildim. Bence yeterli bu kadar sabitleme. Ki zaten kapatıcıyı beğendim biraz. Çünkü iki üç dakikadır hiç dolma vesaire yapmadım. Şimdi bunu sabitlediğimize göre fara geçebiliriz. Far için bu Lancome'un bitmeye yüz tutmuş, artık atılması gereken allığımsı şeyini kullanacağım. Bunun içinde elimi kullansam nasıl olur? Bence elimi kullanayım. Evet. Aa, rengi çok güzel. Rengine bayıldım. Gerçekten şu anda atılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü rengi çok güzel. Tam yaz rengi arkadaşlar. Ama bu bayağı eski olduğu için ve altında yazı mazı kalmadığı için sizlere hangi ürün olduğunu söyleyemiyorum. Ki zaten bulamazsınız sanırım. Şimdi de kenarlarını dolduracağım gözümün. Yedireceğim çünkü beyaz beyaz duruyor orası.
Bu arada bu tarz videoları seviyor musunuz? Çünkü aklımda bir sürü challenge videoları var. Bu mesela benim için bir challenge. Ve yurt dışında bayağı popüler videolar var bu tarzda. Bayağı da eğlenceli. Ben izlerken çok eğleniyorum. Eğer bu tarz challenge videolarını seviyorsanız yine bir seri oluşturabilirim sizler için. Aşağıya yorum olarak yazın. Bence bu oldu. Elimi silme şeklim de bu şekilde olur genelde. Ve sırada siyah göz kalemimiz var ama yani ben hiç siyah göz kalemi acaba aa şöyle yapayım. Dağıtayım sonra. Tabii ilk önce bunu açmam gerekecek. Şöyle uçla. Ay gerildim şu anda. Şimdi bunu nasıl dağıtacağım ben? Benim öyle uçlu bir kalem fırçam yok ki. Bir şu var. Buna dağıtayım. Böyle buğulu bir şey oldu. Ama bence maskara sürdüğümde daha güzel olabilir. Bunu böyle dağınık bir şekilde yapıyorum ve bu da Anastasia'nın fırçasıydı. Bunu dağıttıktan sonra iyice üzerinden yine o bronz renkle geçeceğim. Ama yine fırçayla yedireceğim. Şu anda bence oldu gibi ya. Ve arkadaşlar maskaraya geçiyoruz. Maskara için hipnozu kullanıyorum. Ben bunu hiç kullanmamıştım. Nasıl bir etki alacağım acaba? E bu da bitiyor. Anne hep bana bir tane şeylerini vermişsin. Neden? Vallahi bitiyor. Hatta bitmiş. Öyle bir dolgunluk vesaire vermedi bana. Ama tabii annemin kirpik yapısına en iyi bu demek ki. Ama mesela benim kirpiklerimi her maskara genelde kaşıma kadar uzatır. Bu uzatmadı. Bu sanırım sadece volüm veriyor birazcık ama benim normal kirpiğim de bu kadar volümlü zaten. Ben de bir işe yaramadı ya da maskara bittiği için böyle hissediyorum. Ve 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 bronzerımsı, allığımsı şeye geçiyoruz. Ben böyle topları çok severim bu arada. Artık yeni makyaj ürünlerinde böyle şeyler yapmıyorlar ama yapsalar gidip kesinlikle alırım yani. Buna şöyle fırçamla değdiriyorum. Bir farklılık var mı? Oluşuyor mu? Evet, oluşuyor. Aa, çok doğal oldu. Bu arada yan tarafta sanırım süpürge çalıştırmaya başladılar. O yüzden ses geliyor. Geçen sefer de yine video çekmeye çalıştım. Dışarıda çimleri biçtikleri için yine videoyu çekemedim. Yani her türlü videoma sabote olacak bir şeyler oluyor arkadaşlar. O yüzden bunun için sizden özür diliyorum. Bu arada bu allığı gözüme soktum. <laughs> Bu arada bu allığı çok beğendim. Bence makyajda kötü bir şey olmadı gibi. Gayet iyi ilerliyorum annemin makyaj malzemeleriyle. Bu allığı çok beğendim. Acaba hala var mı Avon'da falan? Ve sıradaki son olarak da MAC'in Top isimli ruju. İlk önce şu dudağımdakini şöyle bir kaldırayım.
Aa, bu rujun rengi çok güzelmiş ya. Ben niye arada annemden çalmıyorum bunu? Arkadaşlar makyajımız bitti. O siyah olayı pek olmamış olabilir ama genel olarak dışarıdan baktığımda bence çirkin durmuyor makyajım. Böyle tam yazlık bronz bir makyaj oldu. Bu makyajda en çok beğendiğim şey allık ve far olarak kullandığım Lancome'un bu simli allığı. Onun dışında ruju da çok beğendim. Ha bir de şunu da çok beğendim. Bu markayı biraz araştıracağım. Bayağı sağlıklı gözüküyor şu anda cildim ki aydınlatıcı kullanmamama rağmen ne kadar parlak ve sağlıklı durduğunu şöyle uzaktan da bakabilirsiniz. Görebiliyorsunuzdur. Umarım bu konsepti, bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Anneme de tekrardan makyaj malzemelerini benimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Orada güzel çekilişler gerçekleştiriyor oluyorum genelde. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil gibi tuşa da tıklarsanız böylece bildirimleri açmış olursunuz ve size her video yüklediğimde bildirim gelir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve benden bu tarzda daha çok video görmek istiyorsanız lütfen beğene tıklamayı ve dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.